Türk futbolu son yıllarda inanılmaz yetenekler çıkardı. Peki şu anda en yüksek piyasa değerine sahip Türk futbolcular kimler? Bu videoda ondan bire doğru Türk futbolunun en değerli yıldızlarını sıralıyoruz. Hazırsanız başlayalım. onuncu Yunus Akgün, Galatasaray. Listenin onuncu sırasında Yunus Akgün yer alıyor. Hızı, çevikliği ve birebirdeki etkisiyle dikkat çeken Yunus, Galatasaray'da önemli bir rol üstleniyor. Doğru alanı bulduğunda savunmalar için ciddi bir tehdit haline geliyor. Henüz zirvede değil ama potansiyeli oldukça yüksek. dokuzuncu Uğurcan Çakır, Galatasaray. dokuzuncu sırada kalede güven veren bir isim var, Uğurcan Çakır. Refleksleri, kritik anlarda yaptığı kurtarışlar ve liderliğiyle öne çıkıyor. Büyük maçlarda sorumluluk alabilen Uğurcan, modern kaleciliğin Türkiye'deki en önemli temsilcilerinden biri. sekizinci. Kerem Aktürkoğlu, Fenerbahçe. sekizinci sırada Kerem Aktürkoğlu bulunuyor. Hızı ve pres gücüyle rakip savunmaları sürekli zorlayan Kerem, boş alan bulduğunda çok etkili. Skor katkısı ve enerjisiyle sahada fark yaratan oyunculardan biri. yedinci. Barış Alper Yılmaz, Galatasaray. yedinci sırada Barış Alper Yılmaz var. Fizik gücü, hızı ve çok yönlülüğüyle modern futbolun aradığı profillerden biri. Hem hücumda hem savunmada katkı verebilmesi onu değerli kılan en önemli özellik. altı. Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe. altıncı sırada Ferdi Kadıoğlu yer alıyor. Sağda, solda ve gerektiğinde orta sahada oynayabilen Ferdi, çok yönlü bir futbolcu. Hızı, tekniği ve oyun zekası sayesinde Avrupa kulüplerinin de dikkatini çekiyor. beşinci. OrkunKökçü, Beşiktaş. beşinci sırada OrkunKökçü var. Oyunun temposunu belirleyen, pas kalitesi yüksek bir orta saha, uzak mesafeden şutları ve liderlik özelliğiyle takımını yönlendiren bir isim. Dördüncü. Hakan Çalhanoğlu, Inter. Dördüncü sırada Türk futbolunun Avrupa'daki en istikrarlı yıldızlarından biri bulunuyor. Hakan Çalhanoğlu. Frikikleri, penaltıları ve oyun görüşüyle fark yaratan Hakan büyük maçların oyuncusu olduğunu defalarca kanıtladı.
Üçüncü. Can Uzun, Eintracht Frankfurt. Üçüncü sırada genç yaşına rağmen büyük bir piyasa değerine ulaşan Can Uzun var. Gol sezgisi, şut yeteneği ve cesur oyunu onu geleceğin yıldız adaylarından biri haline getiriyor. Avrupa futbolu onu yakından takip ediyor. İkinci KenanYıldız, Juventus. İkinci sırada KenanYıldız yer alıyor. Juventus gibi dünya devinde forma giymek onun ne kadar özel bir yetenek olduğunu gösteriyor. Tekniği, özgüveni ve sahadaki cesaretiyle geleceğin süper yıldızlarından biri olarak görülüyor. Birinci ArdaGüler, Real Madrid ve listenin zirvesinde ArdaGüler. Real Madrid forması giyen Arda, Türk futbol tarihinin en yüksek piyasa değerine sahip oyuncusu. Tekniği, oyun zekası ve soğukkanlılığıyla dünya futbolunun en büyük sahnesinde kendini kanıtlıyor. ArdaGüler sadece bugünün değil, geleceğin de yıldızı. Peki sen bu sıralamaya katılıyor musun? Sence listede olması gereken başka kimler var? Yorumlarda görüşünü yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.